Yani bunu tahammül edemiyorum gerçekten. Avrupa'da biraz da böyle gurbetçi futbolcular gibi konuşmaya başladı. Buna hakikaten tahammül edemiyorum gerçekten. Yani çok acayip geliyor bana. Özellikle Halil'le ben çok iyi oynuyoruz. Yani Bayern Münih'te çok bir sakatlık yaşadık. Ama hani Avrupa'daki bu maçlarda çok acayip iyi oluyor Galatasaray ama burada olmuyor. Yani o zaman Schlafguten machen ich haben über 1 yani nasıl diyorlar sizde, çok sıkılıyorum yani o zaman maç hiçbir şeye benzemiyor yani. Çok sıkılıyorum. Bir de sizden şeyi çok seviyorum. Osman Şenher denilen antrenörü çok seviyorum. Pardon, o yorumcu değil mi? Evet, Osman Şenher abi de çok seviyorum yani.
Çok pozitif.
Nesini seviyorsun?
Ha? Çok ya, yorumcular aleminin polyanası.
Neden seviyorsun?
Bu kadar. Orada bunlar çok güzel çocuklar. Bunlar çok iyi çocuklar. Yazık oluyor bunlara yani gerçekten böyle böyle nasıl duygusal. Oh, yani böyle Galatasaray seyircisi burada işte bak görüyorsun geliyor. Bunlar çok iyi çocuklar. Arada Barış'ı bunlar harika çocuklar. Oynaması lazım bu çocukların.
Rakip nasıl?
Ha?
Rakip?
Rakip?
Onlar da mı iyi?
Ha?
Onlar da.
Rakipten hiç bahsetmiyor. <laughs> Evet ama Skibe konusunda.
Ertem Şener var.
Ertem acayip ya. Yani Kaka'nın 20 kardeşi var. Bunlardan 3 tanesi işte 22 yaşında, ablası, anneannesi diye böyle bilgiler, bu arada goller oluyor falan filan. <laughs> Ve gol falan diye. Sadece Rodrigo 17 yaşında bir oyuncu. Rodrigo çok tuhaftır, kuaföre gidermiş. Kırmızı saçları varmış falan diye detaylı bilgiler falan.
Evet. Orada 2-2 maç.
Yazık. Aragones. Bunlar ne demek? Bu bakışlar ne? Bakış, Aragones yazları midye ve kalamar yiyerek <laughs> diye böyle bol detaylı bilgi. Çok renkli ya. Türkiye'm cennetim benim. Yani spor özellikle çok renkli. Yani Fatih Hoca çok karizmatik. Yani dünyayı bile etkiledi bu karizmasıyla.
Evet, öyle gerçekten.
Gerçekten. Yani bütün dünya futbolumuzu konuştu bu yaz. Sistemimizi çözmeye çalıştılar.
Bulamadılar.
Çünkü sistem yedek kulübesinde duruyor. Şöyle bakan bir şey var sana yani, yandan futbolcu olsan can havliyle oynarsın zaten yani. <laughs> Bir karizma karşısında sistem aramaya gerek yok ki, motivasyona bakacaksın. Dünyanın en iyi kalecisi Peter Cech o golü nasıl yedi? Ben biliyorum nasıl yediğini.
Nasıl?
Peter Cech uçtu böyle, tamam pozisyon ortaydı ya, Nihat'ın attığı gol. Bir ara hocayla göz göze geldi. Böyle bir şey bakıyor kulübeden. Yani tak tak kaçırdı gol. <laughs> Başka türlü yenir mi o ya? Yani Rüştü abiye yazık oldu.
Saldır Galatasaray. Saldır Galatasaray. Mehmet abi de salladı. <laughs> Mehmet abi de salladı.